Uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar. Bu söz henüz 24 yaşında profesör olan Friedrich Nietzsche'ye ait. Ünlü dahi bu cümleyle kişinin maruz kaldığı olayların kişiyi dönüştürdüğünü ve bu olayların başrolü haline getirdiğini vurgular. Daha basit haliyle açıklamak gerekirse, kişinin karakteri maruz kalınan etkenlerin bir sonucudur. Bugün sizlerle bu ünlü dahinin kaleme aldığı kitaplarından özenle seçip derlediğimiz sözlerine yer veriyoruz. Alman filolog ve filozof Friedrich Nietzsche, hayatı boyunca felsefeyle uğraşmış ve geride muazzam eserler bırakmıştır. Bu videoyu izlerken Nietzsche'nin insan ruhunu, toplumu ve yaşamın anlamını nasıl sorguladığını keşfedeceksiniz. Onun sözleri bugünün dünyasında hala güçlü bir etki yaratmaktadır. Hadi Nietzsche'nin felsefesinin derinliklerine inmeye ve hayatınıza ilham verecek bu sözlere kulak vermeye başlayalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi mükemmelliğe taşıyan en hızlı hayvan acı çekmektir. Bizi öldürmeyen şey güçlendirir. İçine sokacak çok şeyiniz varsa bir günün yüzlerce cebi bulunur. Kızışmış bir kadının rüyalarına girmektense bir katilin eline düşmek daha iyi değil mi? Farklılık nefret doğurur. Devlet her zaman korkmadığı filozofları teşvik eder. Bakın şu adamlara, gözlerinden belli, bir kadının yanında yatmaktan daha iyi bir şey bildikleri yok yeryüzünde. Gençlik can sıkıcıdır. Çünkü gençlikte herhangi bir anlamda üretken olmak olanaklı ya da akıllıca değildir. Her türlü kötülüğü beklerim senden, bu yüzden istiyorum senden iyiliği. Sahiden ne çok gülmüşümdür, keskin pençeleri olmadığı için kendilerini iyi zanneden zayıflara. Bana yalan söylediğin için değil, sana artık inanmadığım için sarsıldım. Kendinden hiç söz etmemek çok seçkin bir ikiyüzlülüktür. Birçok şeyi yarım yamalak bilmektense hiçbir şeyi bilmemek daha iyi. Başkalarının insafına kalmış bir bilge olmaktansa kendi başına bir deli olmak daha iyi. İnsanları küçümsemenin en açık belirtisi kişinin herkesi ya sadece kendi amacının bir aracı olarak kabul etmesi ya da hiç kabul etmemesidir.
İyi nedir? Güç hissini, güç isteğini, gücün kendisini yükselten her şey. Kötü nedir? Zayıflıktan doğan her şey. Bilge kişi, zeki olmayan iyilerin başıboş arzularına karşı koymalıdır. İnsanların çoğu kötü olamayacak kadar çok meşguldürler kendileriyle. Öğrenmek değiştirir bizi, yalnızca yaşatmakla kalmayan tüm gıdaların yaptığını yapar. Henüz küçümsediğin sürece nefret etmezsin, ancak eşit ya da daha değerli bulduğunda nefret edersin. Bir masumiyet vardır hayranlıkta. Kendisine de bir gün hayran olunabileceği hiç aklına gelmemiş olan kişi hayranlık duyar. Deha sahibi insan hiç çekilmez, en azından iki şeye daha sahip değilse, şükran duygusuna ve saflığa. Yüksek duygunun yoğunluğu değil kalıcılığıdır, yüksek insanı oluşturan. Bunu ben yaptım diyor belleğim, bunu ben yapmış olamam diyor gururum ve acımasız duruyor. Sonunda pes ediyor bellek. Ona giden yolda bu kadar çok utancın aşılması gerekmeseydi, az olurdu bilginin cazibesi. Bağımsız olmak çok azların meselesidir, güçlülerin ayrıcalığıdır. Hiç kimse öfkelenmiş biri kadar çok yalan söylemez. Kendi gibilerle olmayan her ilişki kötü ilişkidir. Çok hızlı değişiyorum, bugünüm yarınımı çürütüyor. Gözleri açılırsa körün, öyle fena şeyler görür ki yeryüzünde, beddua eder kendisini iyileştirene. Asla pişmanlığa boyun eğmeyin, kendinize şunu deyin, pişmanlık, ilk yapılan aptallığa bir ikincisini eklemektir. İrade gücünü ne kadar direnç, acı ve işkenceye tahammül ettiğine ve bunları nasıl avantaja çevireceğini bilip bilmediğine göre değerlendiriyorum. Birçok kişi seçtiği yolu takip etmek konusunda inatçıdır. Çok azı hedef konusunda inatçıdır.
En ulu ve en imkansız olana ulaşmaya çalışarak ölmekten daha iyi bir yaşam amacı bilmiyorum. Bilge insan sadece düşmanlarını sevmekle kalmamalı, arkadaşlarından da nefret etmelidir. İnsanın önce kendinden nefret etmesi gerekmez mi, kendini sevecekse? Kimi insan öldükten sonra doğar. Her türlü okuma benim için dinlenmeden sayılır. Çöl büyür, vay haline içinde çöl saklayanın. Ama bir son vermek için yeni bir dize yazmaktan daha çok cesaret gereklidir. Taşımak zordur yaşamı ama bu kadar çıt kırıldım olmayın siz de. Hepimiz şirin, dayanıklı eşekleriz, erkeğiyle dişisiyle. Kiminin yalnızlığı hastanın kaçışıdır, kiminin yalnızlığı ise hastalardan kaçıştır. Terk edilmişlik başkadır, yalnızlık başka. Dünyada en çok lanet edilen üç şey nedir? Şehvet, iktidar düşkünlüğü, bencillik. Ve hiç sevmedim yol sormayı, hep ters geldi bu beğenime. Yolları yollara sormayı ve denemeyi sevdim hep. Ey kardeşlerim, zalim miyim ben? Ama derim ki, düşmekte olanı itmeli bir de. Eğer uçmayı öğretmiyorsanız, daha hızlı düşmeyi öğretin. Bütün küçük zaferlerden esirge beni. Güçlü istenç herkesi hayran bırakır çünkü hiç kimsede yoktur ve herkes de eğer ona sahip olursa kendisi ve eylemi için artık hiçbir sınırın kalmayacağını söyler kendine. Bir defasında şöyle demişti şeytan bana, Tanrı'nın da var kendi cehennemi, insanlara duyduğu sevgi. Ve geçenlerde şöyle dediğini işittim şeytanın, Tanrı öldü, İnsanlara duyduğu merhamet yüzünden öldü Tanrı. Budur soylu ruhların isteği, hiçbir şeye bedavadan sahip olmak istemezler, hele yaşama.
İdrak eden kişi hayvanların arasındaymış gibi dolaşır insanların arasında. Mutluluğumdan yaralandım ben, tüm acı çekenler hekim olsun bana. Kendi hedefime varmak istiyorum, kendi yolumda ilerliyorum. Tereddüt edenlerin ve ağırdan alanların üzerinden atlayacağım. Benim yolum onların batışı olsun. Benim arzum, başkalarının bir kitapta anlattıkları şeyi 10 cümlede anlatmaktır. Kıskançlık ateşinin ortasında kalan, sonunda kendine yöneltir zehirli iğnesini tıpkı bir akrep gibi. Herkesin okumayı öğrenme hakkının olması, zamanla sadece yazmayı değil, düşünmeyi de mahveder. Arayan kolaylıkla kaybolur. Her türlü yalnızlaşma suçtur. Böyle konuşur sürü. Oysa günün birinde yalnızlık yoracak seni, günün birinde gururun iki büklüm olacak ve cesaretin kırılacak. Yalnızım diye haykıracaksın günün birinde. Ne önemi var ki benim aklımın, bir aslanın yiyeceğini araması gibi arıyor mu ki bilgiyi? Yalnız kişiyi öldürmek isteyen duygular vardır. Öldürmeyi başaramazlarsa eğer, onların ölmesi gerekir. Peki gücün yetiyor mu katil olmaya? Kendini yakmak istemelisin kendi ateşinde. Nasıl yeniden doğmak isteyebilirsin ki önce kül olmadan? Derin bir kuyu gibidir bir münzevi, içine bir taş atmak kolaydır. Ama taş kuyunun dibine düşünce söyleyin onu kim çıkarır? Zordur insanlarla yaşamak. Çünkü öyle zordur ki susmasını bilmek. Babanın söylemediği oğulda dile geliyor. Oğlun babanın açığa çıkmış sırrı olduğunu görüyorum çoğu kez. Yazık o sevenlere ki henüz merhametlerinden daha yükseğe çıkmamışlardır. Yukarı mı çıkmak istiyorsunuz? Kendi bacaklarınızı kullanın. Kendinizi yukarı taşıtmayın. Başkalarının sırtına ve kafasına oturmayın. Kadınlara sorun, keyif verdiği için doğum yapılmaz. Sancıdır tavukları ve şairleri gıdaklatan.
Kuvvetinizi aşacak kadar erdemli olmayın ve olasılığın dışında şeyler istemeyin. Derindir dünya, daha derindir gündüzün düşündüğünden. İki şey ister gerçek erkek, tehlike ve oyun. Bu nedenle en tehlikeli bir oyuncak olarak kadını ister. Yalnızlığının içine ne taşıdıysan ancak o büyür yalnızlıkta. İçindeki hayvan da işte böyle. Bu yüzden birçoklarına tavsiye edilmemelidir yalnızlık. Maymun nedir ki insanın gözünde? Bir kahkaha ya da acı verici bir utanç. İnsan da işte bu olmalı üst insanın gözünde, bir kahkaha ya da acı verici bir utanç. Kendine açıkça büyük hedefler koyan ve sonradan kendisinin bunlar için zayıf kaldığını gören birisinin genellikle bu hedeflerden açıkça vazgeçecek gücü de yoktur. Ve sonra kaçınılmaz bir biçimde bir ikiyüzlüye dönüşür. Her ruhun başka bir dünyası vardır. Her bir ruh için başka bir ruh öte dünyadır. Görünüş en güzel yalanını tam da birbirine en çok benzeyenler arasında söyler. Çünkü en son aşılır en küçük uçurum. Alışılmış ne varsa gitgide daha sağlamlaşan bir örümcek ağı örer etrafımıza. Çok geçmeden de iplerin kalın sicimlere dönüştüğünü ve ortada da kendini buraya tutsak etmiş ve kendi kanını emmesi gereken örümcek olarak kendimizin durduğunu fark ederiz. Gerçek bir düşünür, en çok keyifle geçireceği boş zamanı özlerken sıradan bir bilgin bu zamandan kaçar çünkü o zaman zarfında ne yapacağını bilemez. Kitaplar avutur onu, yani başka birisinin nasıl farklı düşündüğüne kulak verir ve bütün gün bu düşünüş biçimiyle oyalanır. Her yetenek, öteki kuvvetlerin kanını ve enerjisini emen bir vampirdir ve abartılı bir üretim en yetenekli insanı bile deliliğin eşiğine getirebilir. Tüm insanlar, tüm zamanlarda olduğu gibi şimdi de köleler ve özgürler diye ayrılırlar. Çünkü gününün en az 2/3'ünü kendisi için sahip olmayan kişi, devlet adamı, tüccar, memur, bilgin, ne olursa olsun bir köledir. Dünyada iki farklı insan türü vardır. Bilmek isteyenler ve inanmak isteyenler.
Evlilik 20'li yaşlarda gerekli, 30'lu yaşlarda ise yararlı ama gerekli olmayan bir kurumdur. Yaşamın sonraki yıllarında ise genellikle zararlıdır ve erkeğin tinsel gerileyişini hızlandırır. 40 yaşında hala seks arzunuz varsa yaşayacağınız daha çok hayat var demektir. Bir kişiye bağlanıp kalmamalı. En sevilen kişi bile olsa her kişi bir hapishanedir, bir kuytudur da. Bir vatana bile bağlanıp kalmamalı. En çok acı çeken, yardıma en çok ihtiyacı olan olsa bile yüreğini muzaffer bir vatandan kopartmak daha kolaydır. Bir merhamete bağlanıp kalmamalı. Bir tesadüfün bize çektikleri ender eziyetleri ve çaresizliklerini gösterdiği yüksek insanlar söz konusu olsa bile, bir bilime bağlanıp kalmamalı, altında hep daha fazla şey görmek için hep daha yükseğe uçan kuşun o şehvetli uzaklığına ve yabancılığına uçanın tehlikesi. Kendi erdemlerimize bağlanıp kalmamalı ve bir bütün olarak herhangi bir ayrıntımızın, örneğin misafirperverliğimizin kurbanı olmamalıyız. Bu ağacı ellerimle sallamak isteseydim, gücüm yetmezdi buna. Oysa göremediğimiz rüzgar ona istediği gibi eziyet ediyor, onu eğip büküyor. Görünmez ellerdir bize en kötü eziyetleri çektirenler, bizi eğip bükenler. Oysa insanlar da ağaç gibidir. Ne kadar yükseğe ve aydınlığa çıkmak isterse, o kadar kuvvetle toprağın altına inmek ister kökleri, karanlığa, derinliğe, kötülüğe.